Belirlenen yazılarımızı asacağız. Bu yılki konumuz iyilik ve takvadır. Bursa İl Müftülüğü'nce ilk 15 gün Allah iyilik yapanları sever. İkinci 14 günde ise kelime-i tevhidi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazısını asacağız inşallah. Kültür Turizm Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce bu üçgenler
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
سيد الأولين والآخرين.
Mahyaların asılması için bugün bu camide geleneksel mahya sanatının ustalarından olan Kahraman Yıldız ve ekibinin
İstanbul'daki mahyalarımızı astık. Bursa Ulu Cami'ye geldik. Bu akşam Allah izin verirse İstanbul'a döneceğiz. Yarın sabah da Edirne Selimiye Camisi'ne gideceğiz. Bu senenin teması Allah iyilik yapanları sever Bursa Ulu Cami'de. Bu Ramazan teması da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hazırlandı. İyilik ve takva olarak geçiyor. Buna istenen camilerimizde aynı şekilde yazılar yazıyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından, Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından mahyalarımızı yıllardan beri yapmaya devam ediyoruz. Mahya sanatı apayrı bir sanattır. 450 senelik Osmanlı sanatıdır. Türk icadıdır. Doğum yeri Sultanahmet Camisi'dir. Rahmetli Hacı Ali Ceyhan ustamız, pirimizden bu işi öğrendik. Ekip arkadaşlarla beraber yapmaya çalışıyoruz. 2013'te emekli oldum. Hala bu işe devam etmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarım da emekli arkadaşlarım. Hepimiz bu şekilde bu işleri yürütmeye çalışıyoruz. Ata yadigarı sanatımız ölmesin diye devam etmeye çalışıyoruz.
الصلاة والسلام عليك.
Evliya Çelebi'nin de seyahatnamesinde deyimiyle ruhaniyetli şehir Bursa'da Yıldırım Sultan Beyazıt Han'ın bizlere emanet ettiği Ulu Cami'deyiz. 11 ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif'i karşılamanın heyecan içerisindeyiz. Kültür Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğümüzce yapılan her Ramazan'da yapmış olduğumuz Osmanlı döneminin geleneklerinden olan Ramazan geleneklerinden olan mahya, göklere yazılan sanat, mahya sanatının yapılması için hepimiz şu anda ustalarımızın, Kahraman Usta'nın ve ekibinin çalışmalarına iştirak ettik.
İstanbul bitti. Ben şu anda Bursa Ulu Cami'deyim. Yok, Arif akşama gideceğim. Bu akşam.
Onlara şahitlik ediyoruz. Göklere yazılan sanat, mahya sanatı bu yıl temamız Diyanet İşleri Başkanlığı'nca iyilik ve takva olarak belirlendi. Bursa İl Müftülüğümüzce de ilk 15 gün olarak Allah iyilik yapanları sever. İkinci 14 günde ise La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidini inşallah yazacağız mahyalarımızda.
So. Telefona baksana İsmail.
Burada tek şerefeli olduğu için.
Oğlum var ya. Bir sürü 40 tane markası var adamın.
Evet abi, sizdeyiz değil mi?
Müdürüm geldim.
Abi pardon.